Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Volkswagen'deyim. Volkswagen'de bu ayın bayi turunu yapacağız. Volkswagen'de ayın aracı Taigo. Taigo'da güzel bir indirim var. Arkamda gördüğünüz gibi şurada bir boşluk var. Buradaki Taigo'lar satılmış durumda. Geçen ayın fiyat listesi de elimde. Pazarlıklı fiyatları almıştık. Geçen ay o videoda izlemiştiniz. Bu ayla geçen ayın fiyatlarını karşılaştıracağız. Gerçekten bir indirim var mı yok mu? Bunu da görmüş olacağız. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Volkswagen bayi turumuza her zamanki yerimizden başladık. Karşımızdaki araç bu sefer T-Cross. T-Cross'u anlatmaya başlayayım size. T-Cross Life paketli arkadaşlar. Bu araç Volkswagen'in S U V'larda giriş seviyesi sayılabilir. T-Cross B segmentinin, aslında B segmentinde üç aracı var. T-Cross, Taigo ve t-roc. Hani ama bunları da kendi içinde de ayırmak lazım. B'nin girişi, B'nin ortası, B'nin dolusu gibi. T-Cross'un fiyat bilgisinden size bahsedeyim. Life paketli karşımızdaki araç geçen ay bin altı yüz elli liraymış. Yani bir milyon altı yüz elli bin T L'ymiş arkadaşlar. Bu ayki fiyatı küçük bir zamlanmış. bir milyon altı yüz altmış bin T L'ye gelmiş. on bin T L kadar bir fiyat artışı olmuş. Style paketlisi bir milyon yedi yüz seksen beş bin T L'ymiş. Bu ay fiyatı biraz Style pakette yukarı doğru gitmiş. bir milyon dokuz yüz elli bin T L'ye çıkmış arkadaşlar. bir milyon altı yüz altmış bin T L gibi bir fiyata karşımızdaki araca sahip olabilirsiniz. Her zamanki gibi bilgilendirmemi yapayım arkadaşlar. Verdiğim fiyat bu araç için geçerli. Hani bu araç satılır, yerine başka bir araç gelir. Farklı bir fiyatla karşılaşabilirsiniz. Belki düşer, belki de çıkabilir. Düştüğü de oldu. Ben daha sonrasında bunu da gördüm. Kampanyaya girdi. Bu aracın fiyatı da düşebiliyor. O yüzden alt tarafa bayinin iletişim bilgilerini bırakacağım. Kendilerine oradan ulaşabilirsiniz. Mesela bu araç opak renkli, bu araç metalik renkli. Bunda da fiyat farkı olabiliyor. Derken t-roc yine B segmentinin üst versiyonu diyebiliriz t-roc için. Burada metalik renkli Life paketli bir araç var karşımızda. T-Roc'ta bir de opsiyonlar gelmeye başladı. Artık araçlar daha dolu geliyor. Adaptif hız sabitlemeli, kameralı gibi özellikler var. O yüzden liste fiyatı üzerine artı opsiyonlar da eklemek lazım arkadaşlar. Bu aracın mesela geçen ayki fiyatı bir milyon sekiz yüz doksan beş bin liraymış. Life paketli T-Roc'tan bahsediyorum. bir milyon dokuz yüz doksan beş bin liraya çıkmış bu ayki fiyatı. Çünkü geçen ay T-Roc'ta bir kampanya vardı. Style paketli bir t-roc almak isterseniz geçen ayki fiyatı bir milyon dokuz yüz otuz bin T L'ymiş. Bu ayki fiyatı iki milyon yüz kırk bin T L'ye gelmiş. R-Line paketli geçen ay iki milyon üç yüz yirmi bin liraymış. Aslında en az fiyat artışı R-Line olan versiyonda olmuş diyebiliriz. iki milyon üç yüz doksan bin T L'ye gelmiş arkadaşlar bu aracın fiyatı.
iki milyon üç yüz doksan bin lira pazarlıklı alabileceğiniz son fiyat. Bu arada T-Cross, Taigo ve t-roc için B segmentinde olduğunu söyledim. T-Cross ve Taigo bir sıfır yüz on altı beygirlik motorla geliyor. Manuel ve otomatik şanzıman seçeneği var. T-Roc ise sadece bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik otomatik vites olarak alınabiliyor arkadaşlar. Arada da böyle bir farklılık var. Sıra geldi Golf'e. Golf'te de iki farklı motor seçeneği var. Güç çıkışı aynı. bir nokta beş litre ikisi de yüz on altı beygir ve yüz elli beygirlik iki motor seçeneği var. yüz on altı beygirlik olan da normal T S I var. Bu araç gibi E T S I olanı var. Impression paketi başlangıç seçeneği normal bir T S I, yüz on altı beygir. Bu araç elektrik destekli hafif hibrit olan versiyon arkadaşlar. kırk sekiz voltluk bir elektrikli motor var üzerinde ve ilk kalkışlarda ve ani hızlanmalarda devreye girerek size yardımcı olan bir sistem var. E T S I motora sahip arkadaşlar. Life paketli bir Golf. Geçen ayki fiyatı bir milyon dokuz yüz altmış bin liraydı. Bugünkü fiyatı ise arkadaşlar Ekim ayı itibariyle iki milyon altmış beş bin lira oldu. Karşımızdaki aracın fiyatı Life paketli bir Golf. Style paketlisini de söyleyeyim size. Geçen ay iki milyon dört yüz bin liraydı. Mesela Style pakette fiyat düşmüş. iki milyon üç yüz kırk bin liraya Style paketli bir Golf'e sahip olabiliyorsunuz geçen aya göre. Ö T V'de bildiğiniz gibi yüzde yetmiş beş, seksen, doksan gibi değerler var. Burada ufak bir oynamayla Ö T V'nin bir alt dilimine ya da bir üst dilimine çıkabiliyor araçlar. O yüzden birkaç bin T L'lik bayinin, yani firmanın yapacağı indirim burada işte onlarca bin liralık bir fiyatta değişikliğe sebep olabiliyor. Böyle bir şey olmuş olabilir. Geçen hafta herkese heyecanlandıran bir haber sosyal medyayı çalkaladı. Nedir? Passat Sedan'ın ülkemize geleceğiyle ilgili bir haber dolaşıyor. Acaba bu haber doğru mu? Yani bana çok mantıklı gelmedi. Neden? Şimdi ülkemiz Avrupa pazarına dahil. Volkswagen bizi Avrupa'da konumlandırıyor ve Avrupa'da sattığı araçlar bizim ülkemize geliyor ve Avrupa regülasyonlarına dahiliz arkadaşlar. İşte Avrupa Birliği kriterleri falan filan. Passat Sedan şu an için sadece Çin'de üretiliyor ve Çin regülasyonlarına dahil üretilmiş bir araç. Asıl bu haberin çıkış kaynağı Doğuş grubunun, biliyorsunuz Volkswagen ülkemize getiren firma ve Arap ülkelerindeki distribütörlüğünü de almış durumda ve Passat'ı bu Arap ülkelerine getirme durumu var. Acaba Doğuş Passat'ı ülkemize getirir mi, getirebilir mi? Burada bir heyecan oluştu. Ufak bir ihtimal de olsa gelme durumu olabilir ama öncelikle bu aracın Avrupa regülasyonlarına uygun hale getirilmesi lazım. Seçenekler evet bize uygun. Yine eskisi gibi bir beş T S I motor halen üretime devam ediyor orada ve iki litrelik T S I motorlar varmış. bir beş T S I olarak ülkemize yine gelebilir. Çin'e olan bir vergilendirme durumu var. Acaba Çin vergisinden düşürüldü. Evet, geçen ay bir anlaşma oldu. Bu vergilendirmede bir değişiklik oldu ama sonuçta yine bir Çin vergisi var arkadaşlar. Yani gelse bugünün fiyatıyla işte e, Superb, Skoda Superb üç buçuk milyon civarında başlıyor. Bu araca dört milyon ve üzerinde bir fiyatlandırmayla gelse kaç tane satılır? Ne kadar hayal kırıklığına uğrarız? O da var. Yani öyle bir şey de olur. Yani boş paket bir Passat gelse dört milyon kaç kişi verebilir?
Böyle bir de düşüncem var. Sizin de bu konuda bilginiz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Derken devam edeyim. Muhabbeti daldık. Videoyu uzatmayalım. Polo Life. Hemen bayinin elinde bir Polo yok. Bu vergilendirmeden bahsettim. Vergilendirmeden Volkswagen'de etkilenen tek araç Polo Life. Polo Life'ın da fiyatı yükselecek. Neden? Avrupa'da üretimi yok arkadaşlar. İspanya'daydı fabrika, fabrika kapandı. Nereden geliyor? Güney Afrika'dan geliyor. Güney Afrika ile de bizim karşılıklı bir anlaşmamız yok. Ek vergiye tabi arkadaşlar. O yüzden Polo bu durumdan etkilenecek ve Polo'nun fiyatı yükselecek. Yani altmış günlük bir süre var. Bu ay değil, bir dahaki aydan sonra bu süre dolduğunda Polo'nun fiyatına ekstra bir vergi gelecek. Bunda bilginiz olsun. Eylül ayındaki fiyatı bir milyon altı yüz yirmi bin liraymış. Life paketli, adaptif sabitlemeli bu kameralı olan versiyon artık zaten öyle geliyor. Metalik boyalı Polo Life arkadaşlar. Bu ayki fiyatı bir milyon altı yüz kırk beş bin liraymış. Tabi bulabilirseniz. Çok az sayıda gelmeye başladı. Hani önümüzdeki günlerde Polo'yu bayilerde görür müyüz, görmez miyiz? Yani bir yedi yüz bir sekiz yüz bandına çıkarsa Polo'nun işi çok zor arkadaşlar. Hani o rakama çıktıktan sonra T-Cross ve Taigo falan daha mantıklı. Elektrikler tarafında arkadaşlar I D dört iki milyon iki yüz yirmi bin T L'ymiş geçen ayki fiyatı. Bu ayki fiyatı iki milyon üç yüz otuz beş bin T L. Metalik renkte olan versiyonu. I D yedi işte Passat'ın sedanı aslında bu araç diyebiliriz arkadaşlar. Geçen ay fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L'ymiş. Bu ay kampanyaya girdi mesela bu araçta. Bunda da yine güzel bir indirim var. üç milyon altı yüz bin T L standart olan versiyonu. Bunun cam tavan eklenirse, cam tavanı da biliyorsunuz böyle hani düğmeye basınca kendi kendine kararıp açılan bir cam tavan var. Orada farklı bir cam tavan teknolojisi var. Perdeli değil, camın kendisi kararıp açılabiliyor. Cam tavanlı versiyonu üç milyon sekiz yüz kırk bin lira. Normal standartı üç milyon altı yüzdü. Cam tavanlı üç milyon sekiz yüz kırk. Ses sistemli, yani dış paket artı iç paketle beraber alınırsa da dört milyon yirmi beş bin liraya geliyor. Yani tüm versiyonlarda liste fiyatından bayağı bir indirim uygulanıyor arkadaşlar. Passat'ın biliyorsunuz birkaç gün önce plug-in hibrit olan versiyonun yayınlamıştım videosunu. Impression paketliydi ve iddialı bir fiyatı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam iki milyon üç yüz altmış, iki milyon üç yüz seksen o civarlarda, yani iki milyon dört yüzün altında bir fiyattaydı. Çok az sayıda araç geliyor. Hatta araç bulmakta Passat tarafında. Az önce de ben fiyat bilgisini alırken yine soran oldu. Araç yok arkadaşlar. Ülkemize yeterli sayıda Passat gelmiyor. Fiyat bilgisini vereyim ben size yine. Özellikle Impression paketleri iddialı bir fiyatla satılıyor. iki milyon üç yüz kırk bin T L idi geçen ayki fiyatı. Bu ayda yine iki milyon dört yüz bin seviyesinde. Yani onun altında da bir rakamı bulur. iki milyon üç yüz seksen, iki milyon üç yüz altmış. Şimdi bunlarda da çok fazla opsiyon var. Elegance paketi üç milyon üç yüz on bin T L'ydi. Yine benzer fiyattan devam ediyor. Gelelim hibrit, bu plug-in hibrit tarafına. Plug-in hibritin de dediğim gibi geçen ayki fiyatı iki milyon üç yüz seksen, iki milyon üç yüz altmış bin civarındaydı. Bu ayda yine aynı fiyatta devam ediyor. Bayilerde bulabileceğimiz versiyonu ise dolu olan versiyonlar arkadaşlar. Ne oluyor? Üst Ö T V dilimine gidiyor. Burada fiyatlar işte o rekabetçilikten çıkıp biraz daha Ortalama fiyatı haline geliyor. üç milyon beş yüz yetmiş bin seviyesine çıkıyor. Yani plug-in'i bir tarafında bir arada business paket var. O yok. Elegance paket zaten dolu oluyor. İki donanım yukarı çıkmış oluyorsunuz. Artı Ö T V dilimi de bir üst tarafa çıktığı için burada bir milyon iki yüz bin T L'lik arada bir fiyat farkı oluyor. Ne kaldı geride? Burada Tiguan ve Tayron kaldı ve sonrasında ticarilere geçelim. Hadi Tiguan'a geçelim. Tayron'da oradan fiyat bilgisini vereyim. Tiguan'da bu ay için bir kampanya yok. Belki de tek kampanyanın olmadığı model Tiguan. Tiguan'da liste fiyatları geçerli. üç milyon kırk dokuz bin liralık bir başlangıç seçeneği var. Life paketli. İşte bu bayiye özel bir fırsat otomobili var arkadaşlar. Bu araç oluyor kendisi. Şöyle fiyatını göstereyim size. Bu Elegance paketli üç milyon yedi yüz kırk altı bin sekiz yüz on sekiz T L'lik bir fiyatı var. üç buçuk milyon civarına bu aracı bırakıyorlar. Aslında uzun zamandır Tiguan'da böyle güzel bir kampanya yok. Genelde böyle liste fiyatlarına yakın halde seyrediyor. Tiguan'ın büyük abisi Tayron. Ondan biraz bahsedeyim size. Tayron'da bak Tiguan'dan daha iyi bir fiyatlandırma var arkadaşlar. Life paketli mesela geçen ay bir Tayron almak isteseydiniz üç milyon yetmiş bin T L'lik bir fiyat söylemişim. Bu ay o fiyat düşmüş mesela. iki milyon sekiz yüz kırk beş bin lira. Bayağı bir indirim var. Neredeyse iki yüz bin liraya yakın bir fiyatta düşüş olmuş. Elegance paketlisi üç buçuk milyona gelmiş. R-Line paketlisi de üç milyon yedi yüz bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Tayron'un fiyatlandırması özellikle Life paket bayağı iddialı bir hale gelmiş. iki milyon sekiz yüz kırk beş bin lira. Karşımda ticariler var. O yüzden kısa kısa geçiyorum modelleri. Ticarilerde de güzel bir kampanya var. Burada binek tarafında kredi kampanyası yok diyebilirim. İşte üç küsürlerde bir faiz oranı var. Ondan bahsetmeyeceğim. Hani bilgi almak istiyorsun dediğim gibi bayinin alt tarafı iletişim bilgisini bırakacağım. Oradan ulaşın. Ticarilerde de yine indirim var. Artı sıfır faizli bir kampanyada var arkadaşlar. Transporter'ın daha önce videosunu çekmediğim bir versiyonu gelmiş. Ortası kayar kapısı camlı, arkası kapalı olan versiyon. beş artı bir koltuk düzeni olan şu gri baş taraftaki arkadaşlar. O aracın videosunu çekmiştim. Böyle bir aracın videosu kanalımda mevcut. beş artı bir koltuk düzenli Transporter diye. Bu siyahlar zaten karavel olan versiyon. Transporter ailesi genişlemeye devam ediyor. iki bin yirmi altı yılı itibariyle de bu kasalı olan versiyonlar, işte pick-up olan versiyonlar da gelmeye başlayacakmış. Karavel olan versiyon. Mesela bu siyah olan araç arkadaşlar. Bu Life paketli yüz elli beygirlik dört çarpı dört olarak da satın alınabiliyor ve yüz seksen beygir olarak da alınabiliyor. iki milyon dört yüz bin liralık bir fiyatı var. İkisi de aynı. Arka tarafta da bir tane daha araç var. Çift kayar kapı seçeneği de var. Yanlış hatırlamıyorsam cam tavan seçeneği de olması gerekiyor arkadaşlar. Cam tavanlı olarak da alabiliyorsunuz bu araçları. Şöyle Transporter'ın beş artı bir olan versiyonu. Mesela şu karşıdaki gümüş olan versiyon arkadaşlar. Arkası tamamen camlı. Bu ikisi aynı. Sadece arka tarafta bunda mesela cam yok. Onda cam var. Donanım olarak da aynı. Biri manuel, biri otomatik. Arada fiyat farkı ondan kaynaklanıyor. Aradaki şu camlı olan versiyonun fiyatı iki milyon kırk bin lira. beş artı bir koltuk düzenine sahip. yüz elli beygir ve manuel şanzımanlı olarak alıyorsunuz. Şu gri olan aracı iki milyon kırk bin T L. Camsız olan versiyon otomatik vites olduğu için bunda biraz daha fiyat yüksek. iki milyon yüz kırk bin T L'lik de bunun fiyatı var arkadaşlar. Şöyle detaylarına bakalım. Hatta bu araç artı Çift sürgülü kapıyla gelmiş. Mesela böyle de bir opsiyon var. O araç tek sürgülü kapı. Hem otomatik vites hem çift sürgülü kapı. Bu yüzden fiyat biraz daha yüksek. Bir de arka tarafta mesela bunun cam yok. Mesela nasıl tercih edersiniz? Camlı mı, camsız mı? Aynı koltuk düzenine sahip. Arkaya cam koyulmamış. İç detayları da zaten diğer versiyonlarla benzer arkadaşlar. Direksiyonun arkasındaki şu koldan vitesi değiştiriyorsunuz. Diğer aracın içini göstereyim. Caddy'nin hem de Amarok'un da fiyatını vereceğim size. Bakın manuel olan versiyonun içi de bu şekilde. Burada bardaklık vardı. Onun yerinde vites kolu var. Burası biraz daha farklılaştırılmış. Kablosuz şarj var mı? Evet, bunun içerisinde kablosuz var. Bir çakmaklık. Bir tane U S B tip A tip C girişi. Burada bir kol yok mesela. Burada vites kolunun yerinde boşluk burası. Volkswagen Caddy. Life paketli bir Caddy'nin pazarlıklı son fiyatı arkadaşlar bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. Style paketlinin fiyatı ise bir milyon dokuz yüz yetmiş bin T L. Amarok'un fiyatı arkadaşlar mesela vergi düzenlemesinden önce üç milyon üç yüz bin T L civarındaydı. Başlangıç seçeneği Aventura olan versiyonu dört milyon üzerine çıkmıştı. Şu an üç milyon dokuz yüz doksan beş bin lira kampanyalı bir fiyat listesi var arkadaşlar. Gelelim kredi kampanyasına. yedi yüz bin T L altı ay sıfır faizli bir kredi kampanyası var. Tüm ticari Volkswagen'lerde bu kredi kampanyasından yararlanabiliyorsunuz derken bu arada bu aracın ön camında da ısıtma varmış. Onu da fark ettim. Böyle çizgi çizgi geldi gözüme. Neden dedim böyle. Volkswagen'de ayın araçları bence Taigo ve Tayron olmuş. Taigo bir milyon altı yüz bin lirayla B segmentinde iddialı bir fiyata gelmiş. Tayron ise D segmentinde yine kendi segmenti arasında iki milyon sekiz yüz kırk beş bin liralık Life paketli olan versiyonu özellikle iddialı bir fiyata gelmiş arkadaşlar. Benim dikkatimi bunlar çekti. Sizin dikkatinizi çeken model hangisi olduğu yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki bayi neresi olsun onu da yazın.